İntibak yasası nedir? Milyonlarca vatandaşın eli kulağında beklediği intibak yasası, E Y T düzenlemesi ile emekli vatandaşlarla birlikte eş güdümlü olarak intibak yasasıyla birlikte emekli maaşları yeniden hesaplanacak. Türkiye Emekliler Derneği intibak yasası doğrultusunda tarihe bakılmaksızın prim kazancı ya da prim gün adeti eşitlenerek hesaplanmasını bekliyorken E Y T teklifinin kapsadığı vatandaşlar da yasa kapsamında olabilecekler. Peki, intibak yasası ne zaman halka duyurulacak? Detaylar haberimizin devamında yer alıyor. İntibak yasasını vatandaşların on senedir beklediklerini hatırlatan Türkiye Emekliler Derneği Başkanlığı Kazım Ergün bazı açıklamalarda bulundu. Kazım Ergün, bu konunun mutlaka öncelikli meclisin gündem konuları arasına girmesi gerektiğini vurguladı. Biz de on senedir bu sorunun çözülmesini bekliyoruz. iki bin öncesi emeklileri ilgilendiren yasası ilk olarak iki bin on iki yılında çıktı. Bu yasaya göre ilk ödemeler iki bin on üç senesinde yapıldı. İfadelerine konuşmasında yer verdi. İntibak yasasının onaylanması ile birlikte iki bin yılından önce emekli olan vatandaşlar artık yaş beklemeden emekli olabilecekler. E Y T nedir ve E Y T avantajları? Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T, prim gün sayısını doldurmuş ancak emekli olmak için yaşının gelmesini bekleyen vatandaşların emekli olmasını kapsayan bir yasadır. Meclisin gündeminde yer alan bu yasa iki bin yılından önce sigorta girişi yapılan vatandaşlar için geçerli olacak. Yani iki bin yılı içerisinde sigortalı bir işe başlayan vatandaş bu yasadan prim gün sayısını doldurmuş bile olsa yararlanamayacak.